Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kirazlı çıt çıt tokamızın yapılışını yapacağız. Bu modelimiz için bu şekilde beş veya altı santimlik çıt çıt tokaya ihtiyacımız var. Bir de bu şekilde tüylenme yapmayan iplere ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimizi biraz bu şekilde ipimize biraz pay bırakalım ve bir tane zincir çekelim. Tokamızı alıyoruz. Buradan ipimizi sabitliyoruz. Buradan açılmayan kısımdan ipimizi sabitliyoruz. Buradaki fazla uzun ipimizi içinden yürütüyoruz arkadaşlar. Dibinde bir tane sık iğnesi, bir, iki, üç, dört, eğer eliniz sıkıysa beş tane zincir de çekebilirsiniz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Buradaki fazla ipimizi yürütüyoruz. Tekrar burada da yine aynı şekilde sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda yirmi veya yirmi beş tane sık iğnesi oluyor. Tabi ipinizin kalınlığına, inceliğine göre sık iğnesi sayısı değişebilir. Evet, şimdi hemen dibinden tekrar sık iğnesi yapıyoruz. Evet, buradaki e, buradaki tepe noktasına gelene kadar örelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi tane sık iğnesi ördük. Şimdi buradaki tokamızı açalım. Tekrar bir buradaki tepe noktasını kapatmak için iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafa da yine bu bu tarafta yaptığımız gibi e, burada tepe noktasında e, çakma sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki sık iğnesi tam kapatmıyor. İki tane bu taraftan, iki tane bu taraftan yarım trabzan veya çakma sık iğne olarak örüyoruz. Tekrar bir, iki, yani bu tarafta da yine aynı şekilde yirmi iki veya yirmi üç tane sık iğnesi örüyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Buradaki sık iğnesi tepesinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Buradaki zincirden bir tane sık iğnesi. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan. Eğer ki ipiniz kalınsa yarım trabzan örebilirsiniz arkadaşlar. Burada dört tane zincir çekmiştik. Buradaki zincirimizden dört tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar dibinde bir tane sık iğnesi, diğer kenar kısımdaki sık iğnesi tepesinden kaydırmayla kapatıyoruz. Evet, şimdi kenar kısmını örelim. Bir zincir, bir sonraki sık iğnesi tepesinden kaydırma. Bir zincir, hemen bir sonraki sık iğnesi tepesinden kaydırma. Bir zincir, Kaydırma yapıyoruz. Bir zincir, bir sonraki sık iğnesi tepesinden kaydırma yapıyoruz. Kenar süslemesini bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bir zincir ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden kaydırma örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Buradaki trabzan tepesinde de yine aynı şekilde bir zincir, bir kaydırma, bir zincir, bir sonraki sık iğnesi tepesinden kaydırma olarak çalışıyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi fazla ipimizi buradaki trabzan altından saklayalım ve fazlalığı buraya kadar saklayalım ve fazla ipimizi keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kirazımızın yapılışına geçelim. Burada ben yine lif ipiyle çalıştım. İpimizi biraz uzun bırakalım. Bu şekilde sihirli halka yapıyoruz. İçine bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğnesi yapıyoruz ve halkamızı, ipimizi sıkıştırıyoruz ve halkamızı kapatıyoruz. Burada isterseniz küçük bir işaret ipi de kullanabilirsiniz veya sayarak da devam edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Her sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz ve on iki tane ikinci sırada on iki tane sık iğnesi örüyoruz. dört, bir sonraki sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz. altı, yedi ve sekiz. Tekrar bir sonraki sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz. on ve bir sonraki sık iğnesi tepesinden çift batıyoruz ve on iki.
Tekrar bu sırada yine bu sırada artırma yapmıyoruz. Her sık iğnesi tepesinden sık iğnesi örüyoruz. Yani on iki tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Şimdi bu sırada eksiltme yapacağız. Bir tane hemen sık iğnesinden birinci, yani bir katından alıyoruz. Bir sonraki sık iğnesi tepesinden üçünü beraber sabitliyoruz. Tekrar buradaki sık iğnesi tepesinden bir dalından ve bir, bir sonraki sık iğnesi tepesinden bu şekilde eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir tane. Evet arkadaşlar, bir tane buradaki zincir görünümlü kısımdan bir dalından ve tekrar bir sık iğnesi olarak bu şekilde örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Bir tane kaydırma yapalım ve ipimizi koparıyoruz. Biraz bu şekilde ipimizi koparıyoruz. Buradaki fazla ipimizi içine bu şekilde elyafla da doldurabiliriz veya bu şekilde kendi ipiyle de. Evet arkadaşlar. Evet, fazla ipimizi içine doldurduk ve bu şekilde ipimizi Kaydırma yöntemiyle buradaki tepe noktasını kapatıyoruz arkadaşlar. Her ilmek tepesinden bu şekilde ipimizi geçiriyoruz ve bu şekilde kapatıyoruz tepe noktasını. İpimizi içine çekelim ve bu şekilde fazla ipimizi koparalım. Aynı şekilde bir tane daha örelim. Evet arkadaşlar, şimdi kirazlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi yaprağımız için ipimize önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir çekiyoruz. Hemen bir sonraki zincirden sık iğnesi. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Hemen bir sonraki zincir tepesinden yarım trabzan. Hemen bir sonraki zincir tepesinden ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İkili bir trabzan. Bir sonraki zincir tepesinden ikili bir trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Yarım trabzan. Hemen bir sonraki zincir tepesinden sık iğnesi ve bir sonraki zincir tepesinden kaydırma yapıyoruz. Tekrar diğer tarafa da aynı şekilde bir tane sık iğnesi, bir tane yarım trabzan, hemen bir sonraki zincir tepesinden ikili trabzan, bir sonraki zincir tepesinden ikili trabzan, tekrar yarım trabzan ve son zincir tepesine sık iğnesi. Tekrar diğer tarafa da aynı şekilde sık iğnesi karşısına sık iğnesi, yarım trabzan karşısına yarım trabzan, ikili trabzan karşısına ikili trabzan, tekrar yarım trabzan, bir tane sık iğnesi, hemen kaydırma yaptığımız kısımdan kaydırma. Evet arkadaşlar, yaprağımız bu şekilde. Yapraklarımızı hazırlıyoruz.
Tekrar yarım trabzan. Diğer tarafta ne örmüşsek bu tarafta da aynı şekilde kaydırma ve yarım trabzan ve sık iğnesi, bir tane de kaydırma yapıyoruz ve ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Evet, fazla ipimizi saklayalım. Yaprağımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, şimdi ipimize bir tane zincir çekelim. Kirazımızdan bir tane alıyoruz ve tam tepe noktasından ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Yaprağımızı alıyoruz ve bu şekilde tam orta noktasından ilmeğimizi kapatıyoruz. Hemen dibindeki sık iğnesi tepesinden ilmek alıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Diğer kirazımızı alalım. Yine tepe noktasından kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki yeşil ipimizi bu şekilde saklayalım. Evet, fazla iplerimizi bu şekilde hemen dibinden keselim. Evet arkadaşlar, kirazlarımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Ee, silikonla veya dikebilirsiniz de bu şekilde e, tokamıza sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, isterseniz silikonla yapıştırabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde ipimize, iğnemize yeşil renkli ipimizi takıyoruz ve dilerseniz bu şekilde iğne ile de sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Evet, bu şekilde iğne ile sabitleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, iyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.